Tabii ki. Buyurun.
Merhaba, ismim Cansu Püre. Annem Sebahat Püre ile beraber katılıyoruz bu tura. Annemin hayaliydi Selanik'te dede topraklarını görebilmek. Onun hayalini gerçekleştirdiğim için şu an çok mutluyum. Bizi orada çok iyi ağırladılar. Dostluğumuzu daha da pekiştirdik. Ve güzel yerler gördük. Toprağımızı, suyumuzu, her şeyimizi orada. Kendimizi adeta evimizde hissettik orada zaten. Çok farklı bir duyguydu. Anne sen de söyle.
Ben Sebahat Püre. Ee, ata topraklarına, yani büyüklerimden bir tek ben e, gidebildim. Şu an için çok mutluyum. Hep arzu ediyordum. Gerçekten oradaki kendimi kendi evimde gibi hissettim. O insanların sıcaklığı, her şey çok iyiydi. Suyundan içtik, yemeklerinden yedik. E, Mübadele Derneği olarak e, hepinize, Çatalca Travel'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.